Merhaba. Bugün size ülkelerden bahsetmek istiyoruz. İşte karşınızda gezegenimiz Dünya. Dünyanın üzerinde tam 193 tane ülke olduğunu biliyor muydunuz? Hepsinin kendine özgü bir bayrağı var. Türkiye'yi ve Türk bayrağını görebildiniz mi? Ve bu ülkelerin hepsinin farklı farklı özellikleri var. Şimdi 10 tane ülkeyi yakından inceleyelim. Türkiye ile başlayalım. Merhaba, Türkiye'ye hoş geldiniz. Türkiye hem Asya hem de Avrupa kıtasındadır. İstanbul'daki Boğaz köprüleri bu iki kıtayı birbirine bağlar. Bu resimde Türk geleneksel kıyafetlerini görebiliyorsun. En sevdiğimiz yemeklerden biri mantıdır. Galata Kulesi ve Kız Kulesi en önemli yapılarımız arasındadır. Şimdi sıra Avusturya'da. Servus! Avusturya'ya hoş geldiniz. Servus, Avusturya'da merhaba anlamına gelir. Avusturya, Avrupa kıtasındadır. Geleneksel kıyafetleri bunlardır. Avusturya'nın en önemli yemeği şnitzel'dir. Ayrıca Avusturya'daki en önemli spor kayaktır. Avusturya'nın simgesi kocaman bir dönme dolaptır. Şimdi sıra Almanya'da. Hallo! Almanya'ya hoş geldiniz. Hallo, sizin de bildiğiniz gibi Almanca merhaba demek. Almanya Avrupa kıtasındadır. Almanların geleneksel kıyafetleri bu şekildedir. Almanya'nın bir bölgesinde bu tüylü şapkaları takmayı çok severler. Bu şapkaların ismi Trachtenhut. Ayrıca bu çöreği yemeye de bayılırlar. Bu çöreğin ismi de Breze. Almanlar patates yemeklerine bayılırlar. Ve en önemli yapılarından biri Brandenburg Kapısı'dır. Sıradaki ülkemiz Hollanda. Hallo! Hollanda'ya hoş geldiniz. Hallo, onların dilinde merhaba demek. Hollanda Avrupa kıtasındadır. Geleneksel kıyafetleri bunlardır. Bu kıyafetlerin en önemli parçası tahtadan yapılan terliklerdir.
Hollanda'nın en önemli yiyeceği peynirdir. Çünkü çok güzel peynirler yaparlar. Laleler en önemli bitkileridir. Çok güzel ve çeşit çeşit laleler yetiştirirler. Yel değirmenleri ve Hollanda evleri ülkenin en önemli yapıları arasındadır. Sıra Hindistan'da. Namaste. Hindistan'a hoş geldiniz. Namaste, Hindistanlıların dilinde merhaba demek. Hindistan, Asya kıtasındadır. Onlar dans etmeyi ve şarkı söylemeyi çok severler. En çok sevdikleri hayvan inektir. Asla ineklere zarar vermezler ve inekleri süslerler. Asya filleri de Hindistan'da çok sevilir. Momo sevdikleri bir yemektir. Taç Mahal en önemli yapılarından biridir. Şimdi İtalya'ya bakalım. Ciao. İtalya'ya hoş geldiniz. Ciao, İtalyanca merhaba anlamındadır. İtalya, Avrupa kıtasında bulunur. Bunlar geleneksel kıyafetleridir. İtalya'nın en önemli yemeği pizza ve makarnadır. İtalya'nın en önemli şehirlerinden biri olan Venedik'te gondollarla gezilir. İtalya'nın en önemli yapılarından biri de eğik duran Pisa Kulesi'dir. Mısır sıradaki ülkemiz. Marhaba. Mısır'a hoş geldiniz. Marhaba bizim dilimizdeki merhaba anlamındadır. Mısır Afrika kıtasındadır. Mısır'ın geleneksel kıyafetleri bu şekildedir. Malehya, Mısır ıspanağından yapılan ve çok sevdikleri bir yemektir. Deve ve bok böceği çok sevdikleri hayvanlardandır. Ve biliyorsunuz ki Mısır piramitleri en önemli yapılarıdır. Çok uzak bir ülke, Avustralya. Hi, Avustralya'ya hoş geldiniz. Hi, onların dilinde merhaba demektir. Avustralya, Avustralya kıtasındadır. Avustralya'nın en eski halkına aborjin denir. Koala ve kanguru sadece Avustralya'da yaşayan hayvanlardandır. Ülkede balık çok yenir. Özellikle somon balığı en sevdikleri yemeklerdendir. Sydney Opera binası en önemli yapılarıdır. Hadi şimdi Japonya'ya gidelim.
Moshi moshi. Japonya'ya hoş geldiniz. Japonca moshi moshi merhaba demektir. Japonya Asya kıtasında bir adadır. Japonların geleneksel kıyafetlerini görüyorsunuz. Yelpaze, Japon kadınlarının en sevdikleri aksesuardır. Origami, Japonların kağıt katlama sanatıdır. Japonlar sushi'ye bayılırlar. Japon evleri en ilginç yapılardandır. Son ülkemiz Güney Afrika Cumhuriyeti. Sawubona. Güney Afrika Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Sawubona onların dilinde merhaba anlamına gelir. Güney Afrika Cumhuriyeti Afrika kıtasındadır. Geleneksel kıyafetleri bu şekildedir. Kep Malay, köri soslu tavuk en sevdikleri yemeklerden biridir. Burada birçok hayvan yaşar. Aslan, fil, zürafa, zebra. Hepsi Afrika'da yaşayan hayvanlardır. Bu ülkeye gidip safariye çıkarsan bu hayvanları seyredebilirsin. Şimdi size bu ülkelerle ilgili bazı sorularım olacak. Beni çok dikkatli dinleyin. Hangi yapı Türkiye ile ilişkilidir? Pisa Kulesi, Kız Kulesi, Taç Mahal, Eyfel Kulesi. Evet, doğru bildin. Kız Kulesi. Hangi hayvan Hindistan'la ilişkilidir? Balık, inek, tavşan, koyun. Evet, inekti. Doğru bildin. Hangi hayvan Mısır'la ilişkilidir? Tırtıl, çekirge, arı, bok böceği. Evet, bok böceği. Hangisi İtalya ile ilişkili bir yiyecektir? Elma, pizza, patlamış mısır, pasta. Evet, pizza. Hangi spor Avusturya ile ilişkilidir? Futbol, yüzme, kayak, bisiklet. Evet, kayak Avusturya ile ilişkili bir spordur. Hangisi Hollanda ile ilişkili bir bitkidir? Palmiye, çam ağacı, lale, kaktüs. Evet, lale. Hangisi Japonya ile ilişkilidir? Dinozor, yelpaze, top, lamba.
Evet, yelpazeydi. Şimdi beni çok dikkatli dinle. Çünkü burada ilişkili olmayanı soruyorum. Hangisi Güney Afrika Cumhuriyeti ile ilişkili bir hayvan değildir? Aslan, zürafa, fil, kanguru. Evet, kanguru. Yine ilişkili olmayanı bulmanı istiyorum. Hangisi Almanya ile ilişkili değildir? Brandenburg Kapısı, Pisa Kulesi, Trachtenhut, Britze. Evet, Pisa Kulesi. Bu son sorumuz. Yine ilişkili olmayanı bulmanı istiyoruz. Hangisi Avustralya ile ilişkili değildir? Saat, koala, kanguru, Sydney Opera Binası. Evet, saat. Sunumu sabırla dinlediğin ve soruları cevaplamaya çalıştığın için tebrik ediyorum.